Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Videoya like atan kardeşlerimin elleri dert görmesin. Şimdiden herkese iyi seyirler. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'da altmış F P S özelliğini nasıl açarız, kasmalardan nasıl kurtuluruz, sizlere onlar hakkında bilgi vereceğim. Ee, ilk olarak yapmamız gereken Play Store'a giriyoruz. Arama kısmına G F X Tool yazıyoruz arkadaşlar. Bu iOS cihazlar için olmuyor. Sadece Android'ler için geçerli. E, G F X Tool'u indiriyorsunuz. bir iki megabaytlık bir boyutu var. Fazla değil. Şimdi yapmamız gereken G F X Tool'a giriyoruz. Burada bir nokta bir global seçiyoruz. Reklam geliyor. Bunu kapatıyoruz. Şimdi bu gösterdiğim ayarları yaptığınızda cihazınızda kasmalar devam ederse açıklama kısmına cihazınızın marka, model, RAM ve hafızasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben size en kısa sürede cevap vermeye çalışacağım. Cihazınız için en iyi olan G F X ayarlarını sizin yorumlar kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Şimdi onun için uğraşmak istemeyen arkadaşlara en stabil ayarı göstereceğim. Buradan arkadaşlar beş yüz kırk, tabi cihazınızda bir gigabayt RAM varsa bunu dört yüz otuz iki yapın. iki gigabayt RAM üstünde ise beş yüz kırkı seçmenizi tavsiye ediyorum. beş yüz kırk grafik smooth, F P S altmış, anti-aliasing disable olacak. Stilimiz Coffee olacak. Yani Coffee renkli arkadaşlar. Render low. Ee, burada görmüş olduğunuz üzere beş adet tuşun hepsini low yapacaksınız. Coffee format otuz iki bit olacak. otuz iki bit F P S odaklıdır arkadaşlar. F P S'inizi daha çok yükseltecektir. Sonra onun altındaki ikisini de low yapıyoruz. Onun arka-, onun altındakileri de default yapıyoruz. Yani disable. Burada Sound Quality var. Bu arkadaşlar oyunun sesidir. Bunu high yapmanızı size tavsiye ediyorum. Çünkü oyunun sesi kulağınıza daha güzel gelebilir. En aşağıdaki save kontrolü de enable yapacağız ki kontrol ve hassasiyet ayarlarımız sıfırlanmasın. Şimdi buradan Accept'e basacağız. Reklamı kapatacağız. Run Game'e bastığında bize oyunu yönlendirecek. Hep beraber oyuna geçelim. Kasmalar, donmalar var mı? Hep beraber gözlemleyelim. Geçmiş bulunmaktayız. Size ayarlar grafik bölümünden oyunumuzun akıcı aşırı altmış F P S verdiğini gösterebiliyorum. Renkli olacak. Burada aşağıda bu sizde düzgünleştirici açıksa bunu kapatın. En alttaki de açıksa bunu da kapatın arkadaşlar. F P S'i daha fazla almak istiyorsanız. Sonra tamama basıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Burada bir işimiz kalmıyor. Oyunumuz görmüş olduğunuz üzere altmış F P S çok akıcı bir şekilde oynatabiliyoruz. Şimdi sizlerle beraber ufak bir gameplay tadında arkada bir video dönecek. Oyunumuzun kasmadığını göreceksiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.